Günümüzde kadın yaşının ilerlemesi ve evliliklerin ya da bebek sahibi olma isteğinin ileri yaşlara bırakılması nedeniyle yumurta sayısı azalmış çok sayıda bayanla karşılaşıyoruz. Buna biz yumurtalık rezervi diyoruz ve en önemli sorun, yumurtalık rezervini düşüren, yumurtalık sayısını azaltan en önemli konu ilerleyen kadın yaşı. Eğer çiftler geç yaşlarda evlenmişler veya geç yaşlarda çocuk sahibi olmak istemişlerse yeterli sayıda yumurta olmayabiliyor. Tabii çevresel faktörlerin yumurta sayısının azalmasında önemi olabilir. Bu henüz tam net olarak gösterilmemiş olmakla birlikte artmış stresli yaşam koşulları, ilerlemiş kadın yaşı yumurta sayısını azalmasına sebep oluyor. Yine ailesinde eğer erken yaşta menopoza girme gibi bir öykü varsa ya da mozaik Turner sendromu dediğimiz bazı kromozomal hastalıklarda da yumurtalıkların yumurta hücreleri açısından erken tükenmesi söz konusu olabiliyor. Böyle bir durum söz konusuysa, kişilerde böyle bir şüphe söz konusuysa mutlaka adetinin ikinci veya üçüncü gününde bir doktora giderek yumurtasının sayısını saydırmasında büyük fayda var. F S H hormonu, antimüllerian hormon gibi çok yeni teknolojilerle de yumurtalık rezervini ve yumurtanın ne kadar olduğunun da belirlenmesi mümkündür.